Size bu videoda Sakarya'nın cennet noktalarını ve köylerini anlatacağım. İlk olarak Doğançay Şelalesi'nden başlayalım. Geyve ilçesine bağlı Maksudiye köyünde yer alan, doğa severler ve fotoğraf tutkunları için eşsiz bir yerdir. Sakarya şehir merkezine yaklaşık otuz kilometre mesafede bulunan bu şelale aynı zamanda bir tabiat parkıdır. Doğançay Şelalesi yaklaşık yirmi metre yüksekliğe sahip olup üç kademeli bir yapıya sahiptir. Şelalenin döküldüğü noktada küçük bir gölet oluşmuştur ve çevresi zengin bitki örtüleriyle çevrilidir. Göynük Gökçesaray Göleti turkuaz renkteki durgun sularıyla dikkat çeker ve bu özelliğiyle Bolu'nun Salda Gölü veya Bolu'nun Maldivleri olarak anılır. Kerem Ali Yaylası bin iki yüz bin dört yüz metre rakımda Kerem Dağı üzerinde yer alan dört yayladan biridir. Akyazı'ya yirmi kilometre, Hendek ise yirmi yedi kilometre mesafedir. Yayla özellikle bahar ve yaz aylarında doğa yürüyüşü, bisiklet sürüşü, dağcılık, fotoğrafçılık ve piknik gibi aktiviteler için ideal bir ortam sunar. Yayla evleri, cami, içme suyu ve tuvalet gibi temel ihtiyaçları karşılayacak olanakları vardır. Kerem Ali Yaylası'nda Çamlıca Gölü gibi doğal güzellikler de bulunmaktadır. Bu göl çevresinde kamp yapabilir, doğanın tadını çıkarabilirsiniz. Kerem Ali Tepesi, Sakarya'nın en yüksek noktalarından biri olup bin beş yüz kırk bir metre rakıma sahiptir. Tepenin zirvesinde adını aldığı Kerem Ali Türbesi bulunmaktadır. Bu türbe Anadolu'nun İslamlaşmasında büyük yararlılıklar gösteren yedi kardeş evliyadan biri olan Kerem Ali'ye ait. Rivayete göre Kerem Ali ve kardeşleri savaşta şehit düşmüş ve bu tepeye defnedilmişlerdir. Kerem Ali Tepesi doğa yürüyüşleri ve manzara seyri için oldukça uygundur. Yüksek rakımı sayesinde serin bir iklim sunar ve çevresinde ormanlık alanlar ziyaretçilere huzurlu bir atmosfer sağlar. Kerem Ali Yaylası'na ulaşmak için özel araç tercih edilmesi önerilir. Yaylaya giden yolların son bölümü toprak olup özellikle yağışlı havalarda dikkatli sürüş gerektirir. Bölgede telefon sinyali çekmediği için ya da zayıf olduğu için bu nedenle önceden planlarınızı yapmanız gereklidir. Ayrıca kamp yapmayı planlıyorsanız malzemelerinizi, yiyecek içeceklerinizi de yanında bulundurunuz. Bahar ve yaz ayları tepeyi ziyaret etmek için en uygun dönemlerdir. Bu dönemlerde doğa canlı ve renkli halini alır. Kerem Ali Yaylası ve Tepesi doğayla iç içe, huzurlu bir kaçamak arayanlar için, hafta sonu kamp yapacaklar için, tarihi ve doğal güzellikleri birlikte deneyimlemek için eşsiz bir ortamdır.
Ayrıca dediğim gibi göllerin çevresinde kamp yapabilir, ateş yakabilir. Eğer ekip ve arkadaşlarınızla birlikte gidiyorsanız çok eğlenebilirsiniz. Ekibinizde müzisyenlerin olması şu görselden anlaşılacağı gibi oldukça önemlidir. Ha, sizin kemençeniz olmayabilir, gitar çalabilirsiniz, bağlama çalan bir arkadaşınızı alabilirsiniz. Ama kamp için mutlaka müzik önemli. İster horon tepin. Heh, burada çok güzel. Almışız köpeğimizi. Hem kendimiz eğleniyoruz hem de onu eğlendiriyoruz. İnsan şehirde yaşlanır, doğada gençleşir. Bir hafta sonu, bir gece iki gün ya da işte gönlünüz ne kadar isterse kamp her zaman harika bir şeydir. Evet, şimdi sizi bu görüntülerle baş başa bırakıyorum ve sıradaki Adapazarı'nın cennet köşelerine, köylerine geçmeye başlayacağız. Kapatmayınız, takipte kalınız. Videonun daha dördüncü dakikasındayız. on beş dakikalık bir videomuz var. Sıradaki yerimiz Dikmen Köyü. Burada sözü yapay zekaya bırakacağım. O seslendirecek.
Dikmen, Sakarya ilinin Hendek ilçesine bağlı bir Çepni Türkmen köyüdür. Sakarya il merkezine altmış iki kilometre, Hendek ilçesine otuz kilometre uzaklıktadır. Nüfusu bin iki yüz kişidir. Köy halkı Trabzon, Vakfıkebir ilçesinden Simenli köyünde bin dokuz yüz sekiz yılında Karasu ilçesine yerleşmiştir. Çünkü arazi darlığı sebebiyle geçinemiyorlardı. Buralarda yaylalara yerleşmeye başlamışlardır. Bir yerleşim alanı da Sakarya'nın Hendek ilçesinin tepelerine kurulmuştur. Bu yaylanın aşağısındaki yerlerin köy olabileceğini düşünmüşlerdir. Köy olabilecek yerleri gezip buraların havasının iyi, sularının bol ve yaylasında olduğu için burayı köy yapmak istemişlerdir. Karasu'dan insanlar bu yerleri köy yapabilmek için hükümetten izin almaya çalışmışlar. Fakat buraların orman olması nedeniyle izin verilmemiştir. Ancak bin dokuz yüz yirmi iki yılında Hür ve Özgürlük Kanunu çıkınca bu duruma hükümet karşı çıkmamıştır. Vakfıkebir ilçesinin Şalpazarı, Simenli, Dereköy, Kabasakal ve Sayvançatak köylerinden gelen insanlar burayı köy haline getirmişler ve köyün ismini Dikmen olarak belirlemişlerdir. Köye öncelikle on dört hane kurulmuştur.
Evet, sıradaki köyümüze geçmeden yine hemen e, ben sözü devralayım. Öncelikle yapay zekanın seslendirmesini beğendiniz mi? Ya da e, size e, farklı geldi mi? Yorumlara yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Şimdi Dikmen Vadisi'nin, Dikmen Köyü'nün son görüntülerini izleyip sıradaki köyümüze yavaş yavaş geçelim. Ya, şimdi bir harika manzarası. Şu karlarda batı çıka yürümek de güzel olur. Ama tabii önce buraya ulaşmak lazım bu karda kışta. Bu arada eee, bazı insanlar kış insanıdır, bazı insanlar yaz insanı olduğunu iddia eder. Bense hem kışı hem yazı çok severim. Sizin tercihiniz var mı? Yazı mı daha çok seversiniz, kışı mı? Bunları da yoruma yazabilirsiniz. E, baharı da severiz ama tabii baharda da yağmur derdi var yani. Her yer e, çamur olunca da aslında tadı olmuyor. Tamam, doğa canlanıyor ama gezmek o kadar şey olmayabiliyor yani. Rahat ve kolay olmayabiliyor. Taraklı nerede diyen seslerinizi duyuyorum sanki. <laughs> Evet, şimdi sırada Taraklı var. Haydi bakalım hep beraber seyredelim. Ama şöyle bir durum var. Yani Taraklı'yı anlatmaya gerek yok ya. Boşuna sakin şehir unvanını almamış. Mimarisi, yapısı. Hele şu caminin arkasındaki tepeye çıkıp oradan seyretmek var ya, inanılmaz keyifli arkadaşlar. Çıkmadıysanız oraya mutlaka çıkın derim.
Bu videoda size bir köy halkının köyünü ne kadar sevdiğini kanıtlayacağız. İnanılmaz değil mi? Mendil kadar bile yer satmıyor köylüler. Şimdi videoyu burada durduralım ve köyden muhteşem fotoğraf karelerine hep birlikte bakalım. Hazırsanız videoya devam ediyorum.
Yalnız burada da drone pilotumuz coşmuş. Taklalar attırıyor resmen. Koca Töngel, Hendek ilçesine bağlı bir köydür. iki bin yirmi üç yılı itibariyle nüfusu yedi yüz dört kişidir. Mahallenin adı rivayete göre bölgede bulunan bir muşmula ağacından gelmektedir. Eski kaynaklarda köyün adı Koca Döngel olarak geçmektedir.
Kocatöngel, Sakarya Ovası'nın kuzeydoğu ucunda Çam Dağları'nın eteğinde yer almaktadır. Sakarya il merkezine kırk iki, Hendek ilçe merkezine ise otuz yedi kilometre uzaklıktadır. Batı Karadeniz iklim etkisi altındadır ve iyi bir yağış almaktadır. doksan üç Harbi'nden sonra mahalleye kayda değer bir Laz kökenli nüfus yerleşmiştir. Bu durum bölgenin kültürel çeşitliliğini etkilemiştir. Bölgede bir ilkokul, bir de ortaokul bulunmaktadır. Kocatöngel sakinleri köyleriyle ilgili fotoğraf ve bilgileri paylaşmak için sosyal medya platformlarını aktif olarak kullanmaktadırlar. Bu köyde gördüğüm önemli bir özelliklerden birisi ise nüfusu arkadaşlar. Yani tamam, büyük şehre yakın, büyük şehrin bir köyü artık mahalle olarak anılıyor ama bence bir köy. Yani nüfus olarak üç yüzü beş yüzü geçmemeli. Şöyle bir bakınca aslında yeşilliğin içinde, eee, böyle hani arazilerin böyle kesilip ev yapmak için alanlar açıldığını görebiliyoruz. Ama sadece şu ortadaki bölümde kalsa üç yüz beş yüz kişi yaşasa en fazla doğa daha az zarar görürdü. Umarım bundan daha fazla zarar görmez. Ben bu mahallenin aslında uzaklığını, coğrafyasını ve dağ eteğinde olmasını çok sevdim. Kışları ve yazları ayrı bir güzel. Sıradaki köyümüz Sarıgazi. Burada sizi yapay zeka karşılayacak.
Geyve'nin Sarıgazi Köyü, Sakarya ilinin güneyinde, Geyve ilçe merkezine sadece iki kilometre mesafede, engebeli bir arazi üzerine kurulmuş, doğayla iç içe bir yerleşimdir. Köyün nüfusu iki bin yirmi dört yılı itibarıyla dört yüz doksan bir kişidir. Bu nüfusun yaklaşık yarısı Manav Türklerinden oluşurken, dışarıdan gelenlerin çoğu Karadeniz kökenlidir. Sarıgazi'nin kültürel dokusu, Manav gelenekleriyle şekillenmiş olup, köyde tarım ve hayvancılık başlıca geçim kaynaklarıdır. Üzüm, elma ve ayva gibi meyveler, köyün verimli topraklarında yetiştirilen başlıca ürünlerdir. Köy, Karadeniz iklimi etkisi altındadır. Bu da tarımsal faaliyetler için elverişli bir ortam sunar. Sarıgazi'nin tarihi, Geyve'nin zengin geçmişiyle iç içedir. Bölge, tarih boyunca birçok medeniyete ev sahipliği yapmıştır. Köy, doğallığını koruyan yapısıyla, geleneksel yaşam tarzını sürdüren sakinleriyle ve misafirperverliğiyle dikkat çeker. Sarıgazi, doğayla baş başa kalmak ve geleneksel Anadolu köy yaşamını deneyimlemek isteyenler için huzurlu bir durak niteliğindedir. Bu video İsmail Çetinkaya arkadaşımın, abonemin köyü, siz de köyümüzün videosu yapmamı isterseniz, yoruma köyünüzün adını, ilçesini ve ilinin yazabilirsiniz. Şimdi sizi video ile baş başa bırakıyorum. İyi seyirler.
Tabii yapay zeka kullanırken bazen hatalar yapabiliyoruz. Örneğin işte Ş yerine S yazarken ya da ne bileyim vurgulaması istediği yeri tırnak işaretini almadan işte metni verirsek hatalar yapabiliyor. Ama olsun, yine de güzel. Evet, şimdi Sarıgazi köyünden de çıkıyoruz. Bakalım sırada hangi köy var? Belki de bu köy sizin köyünüzdür. Gitmeseniz de görmeseniz de o köy sizin köyünüzdür. Menekşe Solak, Sakarya ilinin Geyve ilçesine bağlı bir köydür. İlçe merkezine sadece on bir kilometre uzaklıktadır. Menekşe Solak isminin kökeni üzerine çeşitli rivayetler bulunmaktadır. Bazı kaynaklara göre mahalle adı tarihi şahsiyetler olan Melikşah ve Şah Melek'ten türemiştir. Zamanla bu isimlerin birleşimiyle Menekşe Solak şeklini aldığı düşünülmektedir. Menekşe Solak özellikle tarım arazileri ve bahçecilik alanları açısından oldukça iyi ve değerlidir. Ve bu da yatırımcının ilgisini çekmektedir. Şehren Köyü, Geyve'nin son köyü diyebiliriz. Çünkü hemen Bilecik sınırında yer almaktadır. Sadece yüz yirmi kişinin yaşadığı köy özellikle şenlikleriyle çok önemli ve çevre il, ilçede yaşayan, e, köylüler, hemşeriler bu şenliğe akın akın gelmektedir. Pilavlar, bulgurlar kaynatılmakta. Yöresel ve kültürel gelenekler hala korunmaktadır. Bu videoyu bu köyümüzü almamın tek sebebi şu kültürlerini hala yaşatabilmektedir. Evet. Artık Sakarya ilini tanıttığımız belgeselimizin de sonuna geliyoruz. Lütfen kanala abone olun ve videoyu beğenin. Teşekkürler.